Arkadaşlarım merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu yıldız güçleri. Oyunda bulunduğum süre içinde en çok karşılaştığım, herkesin en çok tereddütte kaldığı sorulardan biri hangi yıldız gücünü kullanmalıyız oldu. Aynı zamanda bu benim de çok sık sorduğum bir soru. Ben de bununla ilgili bir video hazırlamaya karar verdim. Yıldız güçlerinin benim perspektifimden puanlandırıp bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Arkadaşlar, ilk videoma hiç beklemediğim bir izlenme aldım. Şu anki rakamlara baktığımda 80 like'a karşı 0 dislike var. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim ama 80 like'a karşılık çok az abonem var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neden bana video atmadığımı sordunuz. Haklısınız ama ilk videodaki ses faciasını yeniden yaşamak istemedim ve yeni bir mikrofon aldım. Elime geçer geçmez bu videoyu hazırlamaya başladım. Ayrıca bu içerik bittikten sonra bir sonraki videom bir deney videosu olacak. Kafamda birkaç tane belirledim. Sizin de denememi istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Aşağı Discord adresimize paylaşacağım. Gelirseniz hem videoyu çekerken bana yardımcı olursunuz hem de tanışmış oluruz. Herkesi bekliyorum. İlk karakterimiz oyunun da ilk karakteri Shelly, orta menzil bir karakter ve daha etkili hasar vermek için rakibine yakın olması gerekiyor. Bu da Shelly'yi hasarı açık hale getiriyor. 3'e 3 modlarda fişek şoku rakibin ciddi anlamda canını sıkabilir ama hesaplaşmada yara bandı hayat kurtarıcı. YouTube'dan 30 rütbe Shelly gameplay'lerini izlediğimde 3'e 3 modlarda da yara bandının kullanıldığını gördüm. Her ne kadar fişek şokunu sevsem de 100 puanın 70'ini ben ikinci yıldız gücü yara bandına veriyorum. Sıradaki karakter Nita, yıldız gücüyle parlayan bir brawler ve sanırım bu yıldız gücünün hangisi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Özellikle oyuna geçitler eklendikten sonra ayı pençesiyle birlikte hiper ayı mutlaka olması gereken bir yıldız gücü haline dönüştü. Bu iki özellik uyumlu ve etkin kullanıldığında Nita çok rahat süperini doldurabiliyor. Soygun modunda da Nita'yı çok önemli bir brawler haline getiren hiper ayı 100 puanın 95'ini hak ediyor. Bir sonraki karakterimiz Colt. Colt yıldız gücü konusunda benim en çok kararsız kaldığım brawlerlardan birisi. Uzun süre birinci yıldız gücü olan yaylı çizmeleri kullandım. Colt'un daha hızlı olmasını hep sevdim ama özellikle yeni uzun menzilli hesaplaşma haritalarının oyuna dahil olmasıyla Piper, Brock gibi brawlerlarla savaşabilmesi için Magnum Special önemli hale geldi. Orta menzil etkin haritalarda ve kasaya rushlayabilmesi için soygun modunda yaylı çizmelerin verdiği hızlandırma etkili olsa da 100 puanın 60'ını ben ikinci yıldız gücü Magnum Special'a veriyorum. Diğer karakterimiz Bull, canı yüksek olmasına rağmen etkili hasar verebilmesi için rakibinin dibine girmesi gerekiyor. Bu da onu aslında hasar almaya açık bir hale getiriyor. Aksesuarı ızgara biftek ile ikinci yıldız gücü kabadayının verdiği %30 kalkan özelliği Bull'un ölmesini bir hayli zorlaştırıyor.
Hayatta kalmaya devam eden Bull hasar vermeye devam edebiliyor. Bu yüzden Kabadayı 100 puanın 90'ını hak ediyor. Jessie'nin aksesuarlarıyla birlikte ikinci yıldız gücü şok atışının iyi bir combo yarattığını düşünüyorum. Hem menzilin uzaması hem de tarıtının ateşlerinin sekmesi rakip takımı çok ciddi darlayabiliyor. Diğer taraftan oyunu hakkını vererek oynayanların birinci yıldız gücü olan tamiri kullandıklarını çok sık görüyorum. Tarıta ettiğiniz ateşin sekip rakibe gitmesi, bunu yaparken de tarıtı tamir etmesi gerçekten çok etkili. Ama ben şahsen tarıta nişan alarak ateş etmek gerektiğinden tamir etmeye çok konsantre olamıyorum. Ben arayı çok da açmayarak puanın fazlasını yani 60 puanın ikinci yıldız gücü şok atışına veriyorum. Bir diğer brawler'ımız Brock. Brock'un dördüncü roketi her ne kadar kulağa hoş gelse de cephaneyi boşalttıktan sonra 4 roketin de yeniden dolması için bir kenara geçip beklemek gerekiyor. Dolumuz artsaydı düşünülebilirdi ama şu anki haliyle çok gereksiz bir yıldız gücü. Diğer yıldız gücü olan Alev, rakibi ciddi anlamda darlayarak alan kontrolü yapabiliyor. Roketi isabet ettiremeseniz bile bir süre karşı takımın rahat hareket etmesini engelliyor. Hem de verdiği ek hasar süperin dolmasını kolaylaştırıyor. Bu yüzden birinci yıldız gücü Alev benden 100 puanın 95'ini alıyor. Dynamike'ın birinci yıldız gücü olan Dynamike atlayışı her ne kadar cool görünse de Dynamike'a kullanması çok zor bir özellik ekliyor. Çok etkili oynayanlar gerçekten hakkını veriyor ve göze çok hoş görüntüler çıkabiliyor ama benim için Dynamike atlayışı hesaplaşmada haritanın kenarında ikili zıplama yapmaya çalışan ve yapamayan, denerken ölen Mike demek. Buna rağmen çitli alan gibi kuşatma haritalarında zıplama etkili olabiliyor. Benim de aralarında olduğum kutu açarken istemsizce zıplayan bir grubun sadece zıplama özelliğinin gitmesi için en çok istediği yıldız gücü haline gelen ikinci yıldız gücü patlayıcının verdiği 1000 hasar, Mike'ın birçok karakteri tek süperle yok etmesini sağlıyor. Bu yüzden 70 puanı ikinci yıldız gücü patlayıcıya veriyorum. Diğer bir karakterimiz Bo'nun Kartal Gözü, özellikle çalısı bol hesaplaşma haritalarında ve yılan çayırında gerçekten müthiş etkili bir yıldız gücü. Bo'nun olduğu takımları favori haline getiriyor. Diğer taraftan oyuna yeni eklenen geçit olan tuzak teli ile birlikte ikinci yıldız gücü ayı kapanı muhteşem bir combo yaratıyor. Hatta çok kişinin herhangi bir nerf'e maruz kalmadan Bo'ya rütbe aldığını biliyorum. Ben de bunu göz ardı etmeyerek 60 puanı ayı kapanına veriyorum. Bir Tick sever olarak Tick'in iki yıldız gücünü de beğeniyorum. İkisinin de farklı kullanım alanları var. Hesaplaşma ve ödül avı gibi hayatta kalmanın önemli olduğu modlarda ateş etmeyi keser kesmez Tick'in iyileşmeye başlamasına yol açması birinci yıldız gücü iyi yağlanmışı favori yaparken kuşatma gibi, savaş topu gibi modlarda otomatik doldurmanın daha etkili olduğunu düşünüyorum. Ben daha çok Tick'i hesaplaşmada kastığım için favorim birinci yıldız gücü iyi yağlanmışa 70 puan veriyorum. Bir diğer karakterimiz 8-Bit'in en çok kasıldığı mod tek hesaplaşma modu ve bu modun olmazsa olmazı ikinci yıldız gücü ekstra can. Son ana kadar hayatta kalabilirse ekstra can zafer için 8-Bit'i favori haline getiriyor. Fakat bu yıldız gücünün 3'e 3 modlarda hiçbir etkisi ve faydası yok.
Buna rağmen birinci yıldız gücü artırılmış artırıcının tercih edilmesinin tek sebebi diğer seçenek olması. 8 bit genellikle hesaplaşmada tercih edildiği için 90 puanı ekstra cana veriyor. Sıradaki karakterimiz Kupa yolunun son karakteri Emz. En çok kararsız kaldığım brawlerlardan birisi. Ben de başkalarına sorduğumda çok fazla duruma göre değişiyor cevabını aldım. Birinci yıldız gücü kör talihin iyi tarafı, verdiği özellikten takım arkadaşlarınızın da faydalanabilmesi ama bunun için takım arkadaşlarınızın o anda hasar vermeye müsait olmaları gerekiyor. Diğer yandan rakip zehirli bulut içine girdiğinde onların hasarına çokça maruz kalıyorsunuz ve hayatta kalmanız zorlaşabiliyor. O yüzden ben ikinci yıldız gücü olan heyecanın verdiği saniyedeki 320 canı önemsiyor ve 70 puanı ona veriyorum. Sırada El Primo var. El Primo'nun birinci yıldız gücü alevli atlayışın verdiği 1200 hasar ciddi bir hasar ve bu hasarın 4 saniye boyunca 300-300 verilmesi aslında rakibin 4 saniye daha geç iyileşmeye başlamasına sebep oluyor. Buna rağmen rakibi olan meteor hızı çok güçlü. Primo en kısa menzilli brawler olduğu için süperini doldurması gerçekten zor olabiliyor. Süperini kullandığınızda da yeniden doldurmak isteyeceksiniz. İkinci yıldız gücünün verdiği %25 hızlandırma bunu yapmanızı çok kolaylaştırıyor. Ayrıca El Primo'yu en çok gördüğümüz savaş topu modunda bu hızlanma Primo'yu gol yollarında başarılı bir forvet yapıyor. İkinci yıldız gücü varken birinciye şans tanımıyorum ve 90 puanı ben meteor hızına veriyorum. Bir diğer karakterimiz Barley'nin ikinci yıldız gücü ekstra acılığının saniyede verdiği 140 ek hasar güzel bir miktar. Ama amacı alan kontrolü olan, bunda da çok başarılı olan Barley'nin ek hasara çok ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Diğer yandan canı az olan Barley'nin birinci yıldız gücü tıbbi amaçların verdiği atış başına 400 sağlık, Barley'nin daha çok hayatta kalmasına yol açıyor. Hatta bu özellik sayesinde Gadget'ın da yardımıyla yanına sokulan rakiplerine karşı Barley zaferle çıkabiliyor. Bu yüzden 100 puanımın 90'ını tıbbi amaçlar alıyor. Sıradaki karakterimiz oyundaki en iyi destek karakterlerinden biri olan Poco. Amacı daha çok takım arkadaşlarını iyileştirmek olan Poco'nun süperini rakibe hasar vermek için kullanması çok anlamlı değil. Bu yüzden Tiz Solo'nun solo hesaplaşma dışında kullanım alanı yok. Saldırısı başına takım arkadaşlarına 700 sağlık puanı kazandırmasına yol açan birinci yıldız gücü Dekapo tartışmasız çok daha iyi bir yıldız gücü. Doğru kullanıldığında Poco'nun olduğu takımı ölümsüz hale getiren bu yıldız gücü 95 puan alırken solo hesaplaşma hatırına Tiz Solo'ya 5 puan veriyorum. Diğer bir karakterimiz Rosa'nın ikinci yıldız gücü dikenli eldivenlerin Rosa'nın süperi aktif olduğu süre boyunca verdiği 220 ek hasar güzel bir özellik. Fakat özellikle Gadget ile birlikte birinci yıldız gücü şifalı otlar harika bir combo yaratıyor. Çalı içinde her saniye 200 puan iyileşmesiyle Rosa süperini de aktif ettiğinde alt edilmesi zor bir baş belası olabiliyor. Her ne kadar dikenli eldivenler ciddi bir hasar sağlasa da 100 puanın 80'ini ben şifalı otlara veriyorum. Sıradaki karakterimiz Rico'nun birinci yıldız gücü olan Süper Zıpır, toplar sektiğinde artı 100 ek hasar veriyor. Bu da normal saldırısında 500, süper saldırısında 1200 ek hasar anlamına geliyor.
Gerçekten muazzam bir hasar sağlıyor fakat bu özellik Rico'yu topları sektirerek ateş etmeye zorluyor. Bunun için de ciddi bir kabiliyet ve uygun bir harita gerekiyor. Diğer taraftan mekanik kaçış, sağlığı %40'ın altına düştüğünde Rico'nun hızını %34 arttırarak Rico'yu oyundaki en hızlı karakterlerden biri haline getiriyor. Bu da rakiplerini dodge'layan ya da rakiplerinden kaçan Rico'ya ciddi bir hayatta kalma kabiliyeti katıyor. Bu yüzden puanımın 85'ini ben mekanik kaçışa veriyorum. Sıradaki karakterimiz Darryl'in 2,5 saniye boyunca %30'luk kalkan sağlayan birinci yıldız gücü çelik çemberler, nerflenmeden önce oyundaki en önemli yıldız güçlerinden biriydi. Supercell önce nerf ile süresini 0,9 saniye düşürdü. Daha sonra buff ile kalkanın miktarını %90'a çıkardı. Bu da Darryl'i süperini kullanarak seyahat ettiği müddet boyunca bütün saldırılara karşı koruyor. Başlarda çok kararsız kalsam da hala güçlü olduğunu düşünerek 80 puanı birinci yıldız gücü çelik çemberlere veriyorum. Diğer karakterimiz Penny'nin birinci yıldız gücü son patlatan, harita yok olurken çevresindeki hedeflere 4 tane top fırlatmasına olanak sağlıyor. Kuşatma gibi haritalarda etkili olabiliyor ama diğer modlarda eğer karşınızda oyunu bilen birileri varsa turret'ın bu son atağından rahatlıkla kaçacaktır. Ayrıca oyundaki random oyuncular için de geçit ile turret'ını patlatma gibi bir eğilimi çokça görüyorum. Ben turret'ın hayatta kalarak rakibe top fırlatmasından yanayım. Diğer yandan oyuna gelen ikinci gadget kaptan pusulası ile Penny'nin ikinci yıldız gücü ateş topları harika bir combo yaratıyor. Yıldız gücü verdiği alan hasarı ile Penny'yi alan kontrolü yapar bir hale getiriyor. Bu sayede özellikle dar haritalarda Penny çok güçlü olabiliyor. Bu yüzden 80 puanı ikinci yıldız gücü olan ateş toplarına veriyorum. Son olarak Carl ile karakterlerimizin ilk yarısını bitiriyoruz. Carl'ın ikinci yıldız gücü koruyucu dönüş, nerflenmeden önce %40 kalkan sağlıyorken bana göre oyundaki en iyi yıldız gücüydü. Tabii ki de bu güç kaybının sebebi kalkanın %30'a düşürülmesi değil. Bunun sebebi oyuna eklenen geçit özelliğiyle Carl'ın süperini artık oyundaki karakterlerin %80'ini bozabilmesi. Oyunda ekli yüksek kupalı arkadaşlarımdan da gördüğüm çok kişinin birinci yıldız gücü olan güçlü atışı kullandığı, benim de artık çok daha fazla kullandığım güçlü atışa 80 puan veriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda videonun ikinci bölümü hazır olacak. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.